Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar. Videomuza hoş geldiniz, şeref getirdiniz arkadaşlar. İnanılmaz derecede yükselmeye başladık. Shiba Army olarak başımızdaki sıfırı en kısa sürede atabileceğimizi düşünüyorum. Bunun şerefine lütfen like ve yorum atarak, abone olarak kanalıma bana destek verebilirsiniz. Yorumlara sizce bugün sıfırı devirebilir mi? Çünkü gerçekten inanılmaz güzel ilerliyor. Bu kanalda ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Ve sizi üzecek rakamlarla oynamanızı asla istemiyoruz. Ve kendi araştırmalarınızı yatırım yapmadan önce yapmanızı tavsiye ediyoruz. Şöyle Telegram grubumuz var arkadaşlar. Yeni çıkan tokenlar diye açıklama kısmına koyacağım. Böyle yedi tane grubumuz var. Bize reklam vermek isteyenler buradan bana yorumlardan da ulaşabilir. Ben onlara ulaşırım. yedi adet grupta reklam yapıyoruz. Yatırım tavsiyesi olmadan reklamlarımızı yapıyoruz ve bu kanalda da anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu video ve bu kanaldaki bütün videolar dahil. Şimdi baktığımda gerçekten sıfır atmayı artık ramak kaldı diyebilirim. yüzde yedilik bir yükseliş gösterdi bugün. Ee, sekiz yüz on seviyelerini tutunursa bugün bence başındaki sıfırı atabilir. Bitcoin'e baktığımda arkadaşlar Bitcoin'de kırk altı bin beş yüzün üstüne atmış durumda. Ben dünkü videoda dedim ki kırk beş bin beş yüzün alt üstünde bir kapatma yaparsa kırk altı bin yani üst seviyelere çıkar. Fakat bugün diyeceğim şey de kırk altı bin beş yüzün üstünde bir kapanma yaparsa elli binin üstüne atabileceğini düşünüyorum. O zaman piyasa çok çok daha uçacak. Şimdi cointürk nokta com'un yaptığı haberi okuyorum arkadaşlar. Burada bir yazarımız var. Yazar İlayda Peker. Buradan çok teşekkür ederiz cointürk nokta com'a ve İlayda Hanım'a. Sizler de buradan takip edebilirsiniz. Dogecoin ve Shiba Inu son durum. Doge ve Shiba'da büyük artış hazırlığında olabilirim. Kripto para piyasasında yukarı yönlü hamleler devam ederken Doge ve Shiba yükseliş hazırlığı olabilir. Yazar İlayda Peker, kripto, papa, e, kripto para piyasası yemyeşil bir şekilde ilerlemeye devam ederken şaka coinlerin de bu yükselişten paylarına düşeni aldıklarını görülüyor. Dogecoin ve Shiba Inu fiyatlarında artışlar devam ediyor. Peki analistler Doge ve Shiba fiyatı beklentileri ne yönde? Şimdi ben Shiba'yı okuyacağım arkadaşlar. Shiba Inu fiyat hareketleri. Grafiklerde, grafiklere göre S H I B geçtiğimiz hafta yaşadığı artış ile konsolidasyon sürecini yukarı yönlü sonlandırmış oldu. Ancak boğalar güçlü fiyat artışını devam ettiremedi ve S H I B fiyatı sıfır seksen sekiz yani sekiz yüz seksen seviyelerinde seviyelerinden sıfır sıfır yedi yüz seksen dolarlık seviyelerine geriledi. Yapılan açıklamalara göre Shiba Inu fiyatı yaklaşık on altı gün boyunca sıfır sıfır altı yüz yirmi beş ile sıfır sıfır altı yüz elli dört dolar arasında konsolide oldu. Daha sonra yaşanan artışlar sırasında ise sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz doların önemli bir destek olduğu ifade ediliyor. Bunlara ek olarak Shiba Inu fiyatındaki artışın devam etmesi halinde ilk direnç sıfır sıfır seksen sekiz dolar seviyesi olabilir. Bu seviyenin kırılması ise sıfır sıfır bir dolara doğru yani yeni bir rally başlatabilir. Yani şu an sekiz yüz kaç seviyelerinde? sekiz yüz on seviyelerinde. Şimdi şuradan detaylı bir şekilde baktığımda sekiz yüz on altı seviyelerinde sekiz yüz sekseni aştığında sıfır virgül yani başındaki sıfır atıp rally'ye başlayabilir diyor. Ancak her zaman belirttiğimiz gibi yatırımcılar kendi araştırmalarını kendinin yapması ve risk kontrolü içinde işlemlerini gerçekleştirme kayıplarının önüne geçirmesi konusunda büyük önem taşıyor. Ve siz de arkadaşlar lütfen like ve yorum atıp abone olursanız çok sevinirim ve yatırım tavsiyesi olmadığını defalarca sizlere söylüyorum arkadaşlar.
Şimdi baktığımda arkadaşlar bütün piyasa yükseliyor. Bak B N B arkadaşlar olmuş üç yüz doksan yedi dolar, dört yüzü görmüş. iki yüz yirmi dolardayken ben almadım arkadaşlar. C Z'ye baktığımda otuz üç sentlere çıkmış. Bak şimdi Doge'a bakıyoruz bir de. Doge şaşırtıyor bizi. Doge hala bekleneni vermiyor arkadaşlar. iki lira kırk kuruş. Doge'da bir yükseliş göremiyorum. Fakat ben Shiba'ya baktığımda Shiba'da güzel bir yükseliş görüyorum. sekiz yüz otuzun da bence bugün net olarak üstüne atacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla satış yedi. Orada da boğalar pompaladı. Şu an uçuyor arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim. Tabii ki birçok kardeşimiz otuz otuz beş seviyelerinden aldı. Fakat sıfır sıfır sekiz yüz seksen sekiz yüz elliden sonra kapatma yaparsa rally başlar bence. Sıfıra atıp büyük yükselişler görebiliriz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve yorum atıp abone olmayı unutmayın. Destek veren herkese tekrardan çok teşekkürler. Sormak istediğiniz sorular falan varsa bana yorumlardan da belirtebilirsiniz. Tek tek okuyup yorumlarınıza cevap veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay.